Vidobu Şubat ayı gündeminden herkese merhabalar. Şimdi Photoshop'la ilgili bir başka e, özelliği anlatacağım.
Bu ne resmi hocam ya? Ben hep merak ediyorum.
Bu bir çamaşır e, çamaşırhane resmi bence. Kapağı açılmış bir çamaşır makinesi görülüyor burada. Ve netlik burada. Alan derinliği sebebiyle sen burayı flu görüyorsun. Sağdan ışık gelmiş filan. E, bu çamaşır makinesinin kapağı Erhan. Şimdi ben tabii çok farklı bir konuyu anlatacağım. E, fotoğrafta ne olduğu değil. Bu fotoğrafla ilgili işlem yaparken şurada gördüğünüz mesela levels komutu özellikle fotoğraf düzeltmede ilk kullanacağımız komutlardan bir tanesi renk düzeltme ile ilgili. Ve burada genellikle siyah ve beyaz ayarı ile ilgili bir sürgü kullanılır. Çoğunlukla bu kullanılır. Fakat bu aslında bir anlamda beni tehlikeli bir noktaya da çeker. Eğer siyahlarım çok fazla siyahsa baskıda bazı sorunlar ve kayıplar elde edebilirim. Aynı şey beyazlar için de geçerli. İşte bunu, bu işlemi yaparken görmek için size bir kısa yoldan bahsedeceğim şimdi. O da alt kısa yolu. Çok sihirli kısa yollardan bir tanesi. Klavyemden alt tuşuna bastıktan sonra sevgili Erhan, buradaki beyaz oku sürgülemeye başladığımda aslında nerelerin kırpılacağı, bu beyazı fazla açtığım için nerelerin kırpılacağı bana gösteriliyor. Kırmızıyla görünen yerler patlamaya hazır olanlar, beyazla görülenlerse patlamış, çok fazla aşırı beyaz olmuş noktalar.
En önce etkilenen yerler.
Aynı şey siyah için de geçerli. Yine klavyemden alt tuşuna bastım ve gördüğün gibi koyu bölgeler gittikçe çok aşırı siyah, yani kırpılan siyah bölgeler olarak görünüyor. Bu fotoğrafta aşağı yukarı siyah beyaz dengesi sağlanmış ama ben yine de şu bölgeler hariç riskimi almış oluyorum. İşte alt tuşuna bastığımda nerelerin patlayacağını siyah ve beyaz noktasında görebiliyorum.
Harikulade.